Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Veysel Karakaş. Bugün sizlerle birlikte Crossbar Challenge yapacağız. Crossbar Challenge'da ise ödülümüz tam tamına şu an yeni başladığımız için elli T L olacak. beş atış yapacağız. beş atıştan en fazla isabet eden ödülü kazanır. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen atışlarımıza geçelim. İlk başta ben başlıyorum. Bakalım ilk atışımızda neler oluyor.
Bir dakika. Biraz geri geleceğim.
Hazır mısın?
Hazır değilim. Bir dakika. Hazırım. Başla.
bir, iki, üç.
Oy, bir de bir.
Şansım yaver girdi. Bir de bir yaptım. Bakalım sonraki atışlara neler olur.
Hayır be. Az daha geliyordu arkadaşlar. İki de yok, pardon.
Aslında bence iki yapsam.
Evet.
Kardeşim maalesef seni yeneceğimi düşünüyorum.
Evet. Evet. Devam. Oy. İkide bir.
üçte iki kardeş.
Süper. Üçte iki mi oluyor? Pardon. Ananı satayım.
Ucundan.
Çok az. Çok milim.
Evet, son atışımıza geçiyoruz. Bunu da atarsam garanti ben kazanacağım aga.
Büyük ihtimalle öyle olacak. Aa, iki tane attı.
<laughs> Sen bunu böyle bir atış olamaz. Bana her şeyi söyleyin, küfür etmeyin.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah.
Evet arkadaşlar, kardeşlerim, Veysel beşte iki yaptı. Acaba benim nasıl şansım yaver gidecek mi gitmeyecek mi hiçbir bilgim yok. Ama kendime güveniyorum. Haydi geçelim. Geçiyorum.
Bir de bir mi?
Oo.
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 O da bir de bir yaptı. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor.
Oho.
Bu vurdu mu lan?
Evet.
Hay amına koyayım, ikide iki yaptı lan.
Bir tane attım. Evet arkadaşlar.
Son üç atış, hadi bakalım. üç üçte bir yapsa garanti alacak.
Oy, işte üç.
<laughs> Orospu çocuğu.
Onları satayım.
Oğlum senin ayaklara bir şey mi oldu amına koyayım?
Arkadaşlar.
No, normal ayaksız.
<laughs> üçte üç yaptım.
<laughs>
Son iki turum kaldı.
Şu an zaten garanti kazandın kanka. Rahatına oyna. Bir şey olmaz. üçte üç he.
üçte üç yaptık. Garanti edecek. <clears throat> Yani.
Rabona atman yok mu?
He?
Rabona direkt.
Rabona deneyeceğim arkadaşlar.
He?
Evet. Bunu Rabona olarak deneyeceğim.
Hadi başla. Vur bakayım. Uy.
Uy!
Ya biliyordum ya, biliyordum ama ben bu. Ama ben bunu biliyordum, gördüydüm.
Orospu.
beşte bir. dört tane attım arkadaşlar. Bir tane atamadım ve Veysel'i yendim. Veysel diskalifiye oldu kardeşim. elli lira money geliyor. Evet.
<laughs> Kardeşim seni tebrik ediyorum.
Adını vermiyorum, tebrik ediyorum. Anladın.
Teşekkür ederim dostum.
Çok güzel bir şey yaptın, helal olsun.
Teşekkür ederim.
Sana
Paramı alabilir miyim?
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
sana ödülünü tabii ki takdim edeceğiz. Bir dakika.
Evet.
Şuradan <laughs> elli T L al.
Hadi yine iyisin, beleş para kazandın ha.
Evet arkadaşlar, kardeşlerim. elli lirayı kazandık.
Şu an tabii ödüllerimiz küçük.
Şu an
İnşallah kanalımız büyüdüğünde onlar yükselecektir.
ileride yine yüz lira, iki yüz lira olacağı yine alacağım Veysel'den.
Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Videomuzu Mustafa kardeşim beşte dört yaparak videonun kazananı oldu. Ödülü de ona takdim ettik tabii. Ee, bir dahaki videolarda tekrar videoların devamı gelecek tabii. Abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.